Selamlar, kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Şöyle mutfağa girdim, yemek yapacağım. Sizlere dedim bir selam vereyim, bir video başlatayım. Umarım dışarısı da şöyle iyi ama inşallah görüntü iyidir. Işığı falan açmadım. Böyle yağmurlu havalarda videolar birazcık karanlık çıkıyor. Yaz gibi olmuyor. Neyse hadi bakalım. Videomuzun başında hemen söyleyeyim. Eğer bizlere beğeni bırakırsanız şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Bugün günlerden pazartesi. İşçiler işe gitti. Okulcular okula gitti. Ben de dedim görevin başına geçeyim, yemeğimi hazırlayayım. Hemen mutfağa el attım. Şöyle hemen bir sıcakta dolapta sarmalarım vardı. Yazdan sardım. Çocuklar sarmayı seviyorlar. Bir tencere sarma pişirdim. Sarmamız gayet güzel pişti. Şöyle bayağı da şerbetli tatlı yapmıyorum. Hep böyle kek tarzları, işte çikolatalı pastalar falan yapıyorum ama dünden bir revani yaptım. Bayağı bir yapmamıştım. Az bir şeyimiz de kaldı. Gayet güzel olmuş. Onu da kaldıralım. Bugün yemeğimiz, sarmamız hazır zaten. Ondan sonra şöyle dolaptan kanatlar çıkardım. Kanadın yanı sıra şöyle tavuk göğsü vardı. Bir torbada tavuk göğsü çıkardım. Fırına böyle tavuk, patates falan koyacağım. Allah'ın izniyle bugün yemeğimiz böyle olacak. Hemen şöyle bir tahta alalım kenara da koyalım. Evet arkadaşlar, dün Instagram'dan yazmışsınız. Pazar günleri video niye gelmedi? Videomuzu bekliyorduk diye. Vallahi çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Böyle bir şey olduğunda hemen böyle yani akrabadan daha yakın oluyorsunuz. Öyle söyleyeyim yani. Hemen video saatinde baktığınız video yoksa ay bir şey mi oldu? Bunların başına bir şey mi geldi? Hemen böyle sayılı şeylerim var benim. Takipçilerim candan mesaj atıyorlar. Çok teşekkür ederim. Dün birazcık böyle yoğunduk, dönemedim. Biraz da moralim bozuktu. Allah'ıma şükürler olsun ama bugün gayet iyiyim. Evet, pazar günü niye video atmadık arkadaşlar? Belki çoğu yerde görüyorsunuzdur. İşte dolandırıldık, şu oldu, bu oldu. Biz de böyle aman bunlar inandırıcı değildir, şöyle böyle diye hep izliyorduk. Ta ki düne kadar, dün de bizim başımıza geldi. Yani herkesin olduğu gibi alışveriş yaptığınızda bizim bir eBay akontumuz var. Eşimin oradan işte alışveriş yaptığı, zaman zaman bir şeyler sattığımız, yani böyle PlayStation oyunları olsun, kendimiz aldığımızda akontumuz var. Bayağı da bir şeyler koymuştuk oraya satmak için. Dün öğle saatlerinde galiba 12-11 gibi mi bilemeyeceğim. Bir haber geldi, akontunuz başkasının eline geçti diye. Vallahi var ya, Anında eşimin hemen ismi değişti arkadaşlar orada. Bir tane bir, vallahi şu an aklıma gelmedi ama Alman ismi. Hemen ismini değiştirdiler. Markalı kıyafetler, Tom Hilfiger'ın çizmeleri, ayakkabıları, markalı kıyafetler bir sürü sayfamızda satışa kondu. Tabii ki bu arada <clears throat> şu an bunu böyle sakin anlatıyor olabilirim ama eşim yani delirdi. Dedi eyvah, çünkü orada bizim yani adresimiz, her şeyimiz, telefon numaramız, her şeyimiz onların eline geçti. Ondan sonra hemen karşı tarafa mesajlar gitmeye başladı. Tabii ki biz bunu görüyoruz ama eşim sayfaya giremiyor. İşte ben sizin mallarınızı gönderdim, acilen paramızı gönderin, paramızı gönderin. Karşı tarafa böyle mesaj yazıyorlar. Ondan sonra tabii ki hani para geldiğinde parayı biz almış gösteriliyor. Sayfa bizim olduğu için. Yani dolandıranlar parayı alacaklardı ama kapımıza gelenler işte biz sizden mal aldık, parayı gönderdik, mal yok diye bizim kapımıza geleceklerdi. Vallahi böyle elimiz ayağımız <laughs> birbirine tutaştı. Şu an böyle belki gülüyor olabilirim bu rahatlıkla ama gerçekten Allah kimsenin başına vermesin arkadaşlar. Yani ne yapacağımızı şaşırdık. Allah'tan eşim böyle bilgisayar şeyinden çok çok iyi anlayan birisi yani. Böyle bilgisayarı paramparça söker, tekrar hiçbir şey yokmuş gibi aynı yerine takar. Yani bu birazcık el becerisi mi diyeyim artık. Genelde kayınpederim de sağ olsun, o da öyledir. Evde böyle bir şey bozulduğunda işte bu bozuk deyip direkt çöpe atmaz. Önce bir tamir etmeye çalışır. %90'da genelde tamirlerinde başarılı olur. 10 dakika içerisinde eşim tekrardan akontu aldı. Ondan sonra dedik hemen bir polise gidelim. Yani tamam geri aldık ama karşı taraf hani alıcı müşteriler para gönderdiyse ellerine mal gelmeyecek. Herkes bizim kapıya gelecek. Adres apaçık yazıyor orada. Hemen eşim sağ olsun polise gitti. Anlattı durumu, böyle böyle olduğunu. Eğer bir şikayet gelirse bütün şeylerin de resimlerini aldık. Ekran görüntülerini. Polise ekran görüntülerini gösterdik. Dedik bir sorumluluk kabul etmiyoruz. Kapımıza hani insanlar gelirse işte biz bunlardan eşya aldık, parayı gönderdik ama bunlar bize malı göndermiyor diye. Biz değiliz dedik. Sağ olsun polis orada bize gittiğimize dair bir tane böyle yazılı bir kağıt yazdı. Akontumuzun çalındığını, sorumluluk almadığımızı, bizim adımıza polise de başvururlarsa polis dedi buraya geldiğiniz iyi oldu. Hem yani bizi onu yapanlardan şikayetçi olduk. Gelen olursa dedi böyle böyle bize sahibi başvurdu. Onların hiçbir suçu yoktur yani onlara bir ceza gelmeyecek diye dedi. Korkmayın, bir şey çıkmaz dedi. Böyle bir şey olduğunda arkadaşlar vallahi hiç şey yapmayın. Böyle sağa sola ah ne yapsak ki ne etsek ki diye düşünmeyin. Direktmen evinizin en yakınında polis karakolu neredeyse polis yani gidin başvurun. Başımıza böyle bir olay geldi. Eğer kapımıza gelen olursa hani sorumlusu biz değiliz, biz yapmadık diye.
Yani böyle verilmiş sadakamız varmış. Hatta polis dedi ki şimdiye kadar dedi %90 hiç kimse çalınan akontunu dedi geri alamadı ama siz başarmışsınız. Eşime hatta işte siz sen demiş bunun şeyini falan mı gördün demiş. Nasıl böyle başarabildi? Dediğim gibi birazcık herhalde küçüklüğünden beri böyle yaptığı için böyle şeylerde gerçekten çok anlıyor. Yani onu da şey yapmayayım da nazar değmesin. Böyle paçayı kurtarmış olduk. Bir de oranın altına aslında siz banka bilgilerinizi veriyorsunuz. Çoğu kişi biz bir şeye sattığımızda mesela bize yazıyordu. İşte bize banka bilgilerinizi verin, size oradan para hemen göndermek istiyoruz diye. Eğer öyle şeyiniz varsa, sizin bankada kaç paranız varsa direktmen zaten sizin şeyiniz olmadan paranızı bile çekiyorlar yani. Eşim onu yapmamıştı. Aklınızda bulunsun, kesinlikle öyle bir şey yapmayın yani. Onu yapsaydık yani şu an bütün elimizdeki paraya, her şeye biz şey yapmadan bile el koymuş olacaklardı. Onlar zaten hemen saniyesinde alıyorlar yani. Böyle bir şey yaşadık. Onun üzerine tabii ki de yani böyle video çekmek değil aklıma bile gelmedi. Çok korktum dedim başımıza bir şey gelirse. Vallahi kapıya insanlar gelecek. Artık anlat onlara yani. Bir bakayım bir saniye bir. Kapının önünde ses vardı da dedim acaba zile falan mı basıyorlar? Böyle yani arkadaşlar verilmiş sadakamız varmış. Hep diyorlar ya küçük bir şey insanı bir şeyden beladan şeyden şey yapar diye, savar diye. Her zaman diyorum yani Allah'ım insanların karşısına hayırlı insanlar çıkarsın. Bazıları yemiyor, içmiyor, yani hiçbir şey yapmıyor. Kimin bir şeyine el koyarım, nereden bir haram lokma götürürüm, para kazanırım diye sürekli bunun derdinde. Hani siz sanmayın ki bunlar sadece Türkiye'de oluyor. Haberlerde hep görüyoruz. İşte şunu yapmışlar, bunu yapmışlar. Gerçekten Avrupa'da da böyle artık. Hiçbir şeye inanmayın. Vallahi 2 saniyenin içerisinde oldu. Böyle eşimin de şüphelendiği bir şey vardı. O gün PlayStation oyunu satılığı koymuştu eşim. Normalde böyle yazdıklarını diyelim ki örnek olarak işte 50 euroya koyuyorsunuz oyunu satmaya. Bazı alıcılar diyor ki 50 euro pahalı işte ya da 40'a 45'e verir misin? Verirsen sana parayı göndereceğim. O bize yazan insan hiç böyle bir şey demeden direktmen dedi ki aynı paraya oyunu alacağım. Eşim dedi herhalde oradan girdiler yani. Ondan şüphelendik. Ama dediğim gibi öyle bir şey olduğunda hiç çekinmeyin. Direktmen polise başvurun. Böyle yani dün bir olay yaşadık böyle. Allah'ım bir daha da şey yapmasın ama şu an belki gülerek anlatabilirim. Yani pazar günü nasıl geçti? Nasıl olacaktı? Başımıza bir olay gelecek mi? Sürekli bu korkuyla şey yaptım. Şimdiye kadar da kapıya gelen olmadığına göre herhalde yani tamamen %100 kurtulduk.
Allah yine de şey yapmasın ya. Vallahi. Çok kötü oldum dün. Yediğim içtiğimden hiçbir şey anlamadım. Allah'ım göstermesin, bir kimsenin bir şeyine şey yapmıyoruz ama resmen adımız dolandırıcıya çıkacaktı. Adam kapıya gelecek, diyecek ki sizden böyle böyle şey aldık, parayı verdik, mal nerede? Ne malı? Ben kendim giymiyorum o çizmeyi, bir de ben orada çizme satıyor. Ondan sonra markalı ceketler satıyor görünüyor. Siz düşünün yani gerisini. Böyle arkadaşlar. Şimdi ben hemen ne yapayım? Birazcık daha saatim erken. Sakin sakin tavukları bir hazırlayayım. Fırına göndereyim. Ondan sonra birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, sizlere seramı göstereyim. <laughs> Seramı. Bakın ben ne yaptım. Vallahi böyle bir şey düşündüm. Bahçede biberlerim vardı. Biberlerimi yolarken şöyle 2-3 tanesi inanılmaz fazla böyle çiçek çıkarmış. Ben de çiçek çıkaran biberleri böyle koparmaya, atmaya kıyamadım. Eve getirdim geldim. 10 gün falan oldu herhalde. Bakın böyle. Evde sıcağı görünce tekrardan biber dökmeye başladılar. Hadi bakalım, denemiş olduk. Eğer böyle devam ederse seneye de birkaç tane yaparım. Bir tanesi de burada. Böyle koydum, bakalım ne olacak. Ama bir gelişmeler var sanırım. Evet, eve gelince çiçekler arttı. Şöyle biberleri de dökmüş. Artık burası kış serası olacak herhalde.
Nasıl?
Evet, olursa yeriz, olmazsa denemiş oluruz. Bir şey kaybetmedik. Para vermedik, pul vermedik. Bahçeden getirdim geldim. Şöyle dipleri de oldukça böyle ıslak bırakıyorum. Gayet de güzel.
Hayır.
Amanın aman, kimler varmış, kimler varmış. He. Bizim misafirlerimiz varmış bugün, <laughs> misafirlerimiz. Ne oldu? Özlediniz mi bizi? He. Biz de sizi özledik ya. Yeriniz bomboş kalıverdiydi. İzine mi gittiniz dünya turuna yoksa siz? Heh, nasıl bakıyor bir de anlıyormuş gibi. Seni var ya seni. Sizi yaramazlar sizi. Bu yaramazlar azıcık bir izine gittiler. Evden ayrıldılar. He. 2 ay anca durdular galiba, değil mi?
Anca.
2 aylığına biz bunları böyle aşağıya odamıza gönderdik. He, ama bunlar bizsiz yapamadılar.
Yaramaz onlar yaramaz.
Üzüldüler orada, üzüldüler. Bizi göremeyince.
İnsan arıyor onlar ya.
Evet, biz de tekrardan getirdik geldik.
Ses arıyor onlar ses.
Anam bizim evimizin içi sessiz oluverdi. <laughs> Ne oldu? Hadi bakalım, ha, yemeğinizi yiyin. Salatalık da verdim. Tamam, ben de size teşekkür ettim. Tamam, gerek yok. <laughs>